Evet arkadaşlar, şimdi geldik Mısır uygarlığına. Mezopotamya'nın tam tersi. Hatırlayın, Mezopotamya ki nehirler kuzeyden güneye doğruydu. E, yukarı ve aşağıydı. Burada ise Nil Nehri güneyden kuzeye doğru e, yukarı aşağı. Yani Mezopotamya'nın yukarı e, kuzeyine yukarı denilirken arkadaşlar Mısır'ın kuzeyine aşağı deniliyor. Mezopotamya'nın e, güneyine aşağı denilirken Mısır'ın güneyine yukarı deniliyor. Bunun sebebi nehirlerin akış istikametidir. Nil güneyden kuzeye doğru e, akıyor. Fırat ve Dicle kuzeyden güneye doğru akıyor. Birinci bilgi bu. İkincisi ise şudur arkadaşlar. E, Mezopotamya, özür, Mısır dediğimiz coğrafya etrafı doğal savunma sınırları ile çevrili. Dikkat ederseniz deniz var, çöl var, Afrika çölleri var, denizler var. Doğal olarak etrafı doğal savunma sınırlarıyla çevrili olduğu için dışarıdan çok fazla istilaya uğramamış, çok fazla etkileşim yaşamamıştır. Bu nedenle heterojen değil, yani karışık değil, tek bir kültür vardır ki biz buna homojen kültür deriz. O zaman Mısır homojen bir kültür olarak ortaya çıkmış. Yani tarih öncesi devirleri sırasına göre bile yaşamıştır deriz. Dışarıdan çok fazla etkileşime uğramamıştır. Bilmeniz gereken sizin ikinci bilgi bu. Üçüncüsü de şu, aynı ilk başlarda söylediğim gibi ilk çağın e, siyasi organizasyonları neydi? Şehir devletleri halindeydi. Mısır ilk önce Nom adı verilen şehir devletleri halinde ortaya çıktı. Yani siyasi birliği yoktu. Zamanla Kral Menes bu şehir devletlerini yıktı ve krallığı kurdu. Merkezi krallığı kurdu. Firavunluk başladı ki Firavunluk e, Mısır uygarlığında Kral Menes'le başladı. En ünlü firavunları da ikinci Ramses'tir. Mısır uygarlığının ikinci Ramses döneminde Hititlerle Mısırlar arasında, bunu da hatırlayın arkadaşlar, Kadeş Savaşı yapıldı. Suriye toprakları için arkasından bin iki yüz seksende milattan önce Kadeş Antlaşması imzalandı. Bu da tarihteki ilk yazılı antlaşma oldu. Yani aslında diplomasi böylelikle başlamış oldu. Tamam mıdır? Bu da diğer bilgi. Bakın çok sakin ve net gidiyoruz. Hiç böyle hikaye, kafa karışıklığı buna gerek yok. Bu söylenenleri bilin. Bu bölümler için bunlar yeterlidir. Arkadaşlar Mısır, hatırlayın, e, resim yazısını bulmuştu. Biz buna hieroglif yazısı diyoruz. Hieroglif yazı diğer bir ifadeyle kutsal yazı anlamına gelir ve bu yazıyı yazabilmek için papirüsleri kullanmışlardır. O zaman fırçayla bunu yazıyorlar. Oysa ki Sümerler çiviyle, sert cisimlerle bunu yazıyorlardı ki e, çok önemli bir özelliktir. Hemen hemen her uygarlıkta olduğu gibi Mısır'da da ölümden sonra hayata inanış vardır. Bu ölümden sonraki hayata inandıkları için mumyacılık tekniğini bulmuşlardır. Mumya öbür dünya inanışı içindir. Yani ceset öbür dünyaya sağlam gitsin anlayışından dolayıdır. E, mumyacılığı bulabilmek için de tıp ve eczacılığın, anatominin de gelişmiş olması gerekiyor ki ilk defa tıp, anatomi, eczacılık bilindiği kadarıyla Mısır uygarlığında ortaya çıkmıştır deriz. Bir de şu vardır. Mısır'a can veren şey Nil Nehri'dir, Nil Nehri'dir arkadaşlar. Yani Mısır Nil Nehri etrafında şekillenmiş bir uygarlıktır. Son derece tarıma elverişlidir. En önemli geçim kaynağı tarımdır. Nil Nehri bazen taşıyor, bazen çekiliyor. O taşıp çekilme sonucunda sınırlar bozuluyor. Doğal olarak o bozulan sınırları düzenlemek amacıyla Mısır'da geometri, ondalık sistem, pi sayısı ortaya çıkmıştır ki Sümerler'de olduğu gibi Mısırlar'da o dört işlemi, matematikte ondalık sayıları, pi sayısını, geometrik dayanakları, astronomik dayanakları kullanmışlardır. Bunun sonucu olarak Güneşle dünyanın konumunu hesaplamak amacıyla, dünyanın güneşe göre hareketini hesaplamak amacıyla Nil'in taşma hareketlerinden dolayı güneş yılı esas takvimi icat etmişlerdir. Hatırlayın, e, Sümerler e, ayın hareketleriyle e, ay yılı esas takvimi, e, Sümerler, şey Mısırlar ise güneşle dünyanın arasındaki konumdan dolayı, yani dünyanın güneşe göre hareketini hesaplayarak güneş yılı esas takvimi icat etmişlerdir. Normalde günümüzde kullanılan ay yılı esas takvim üç yüz elli dört gündür. Hicri olarak geçer. Miladi takvim üç yüz altmış beş gündür. O zaman ne yaptık? Ay yılı esas takvimi Sümerler, güneş yılı esas takvimi Mısırlar buldu. Sümerler zikkurat dediğimiz tapınaklarda ayın hareketlerini inceledi. Ay yılı esas takvim çıktı. Mısırlar ise Nil'in hareketleri, taşma, tohum atma, hasat gibi mevsimleri e, takip ettiler ve taşmanın başlangıcından diğer taşmanın başlangıcına kadar olan zamanı üç yüz altmış beş gün olarak hesapladılar. Arkadaşlar büyük yapılar yaptılar. Piramitler mesela en ünlüsü Keops piramitidir. Giza şehrinde. En büyük piramitlerdir onların. E, bu da ölümsüzlüğün bir ifadesi, yani öbür dünya inanışının bir ifadesi olarak yapıldı. Labirentler daha çok e, halk için, yani mezarlar halk için, böyle anıtsal yapılar krallar için yapıldı. Bu dönemin en önemli siyasi olayı ise Aktium Savaşı oldu. Aktium Savaşı'yla Mısır uygarlığı tamamen ortadan kalktı. Roma'nın bir eyaleti haline gelmiş oldu. Arkadaşlar Mısır deyince de aklımıza bunlar gelecek, tamam mı? Çok kafanızda böyle yaymayın burayı. Ama şunu unutmayın hiçbir zaman. İlk uygarlıkların hiçbirisinde sosyal eşitlik yoktur. Hepsinde sosyal adaletsizlik vardır, sosyal sınıflar vardır, kölelik vardır. Hepsinde çok tanrılı inanış vardır. Bir tane uygarlık hariç. O da İbranilerdir. Orada da <clears throat> tek tanrılı inanış vardır. Çünkü Kur'an Hazreti Davut'tur. Hazreti Davut da peygamberdir. İran uygarlığına gelince, İran uygarlığı iki tane. İran'ın siyasi tarihi ilk çağda Medler ve Persler, bizde önemli olan Perslerdir. Pers uygarlığı arkadaşlar Darius döneminde en parlak devrini yaşar. Ki Darius'un şöyle bir özelliği var. Darius arkadaşlar o kadar geniş coğrafyaya sahip oluyor ki, Perslerin topraklarını o kadar çok genişletiyor ki, O geniş toprakları kolayca yönetmek amacıyla ülkeyi satraplık denilen eyaletlere ayırıyor. Bu eyaletlerin başına satrap dediğimiz valiler atıyor ve eyaletlerin merkezde olan haberleşmesini sağlamak amacıyla posta teşkilatını kuruyor. Satraplığın da kurulması, posta teşkilatının da kurulması merkezi otoriteyi güçlendirmek amacıyla yapılan işlerdir. Hatta o topraklardaki halkın ve devlet memurunun geçimi için ilk defa iktâ sistemi bu dönemde uygulanıyor. Ama iktâ sistemini Hititlere kadar götürenler de vardır. Çok da bu kadar gitmemekte fayda var. Darius'un diğer bir özelliği ise şudur: kral ticaret yolunu yapan Darius'tur. Bu arada elinizdeki kaynakların, kaynak demeyeyim kitapların bir kısmında Kral Yolu Lidya diye geçer. Arkadaşlar o eski müfredata göre kendini yenileyememiş kitaplardır ya da arkadaşların yazmış olduğu eserlerdir. E, iki bin on dokuzdan itibaren uygulanan müfredatta Kral Yolu Perslerdir ve Darius döneminde yapılmıştır deriz. Her uygarlıkta olduğu gibi İran'da da çok tanrılı bir inanış vardır. Ama ateşe tapmışlardır ki bunların dinine Zerdüştlük, Mazdaizm deriz. Zamanla bu mecusiliğe dönüşecektir. Onların arkadaşlar iyilik tanrısına Ahura Mazda, kötülük tanrısına Ahriman ismi verilmiştir. Tapınakları da ateşkededir. Pers uygarlığı bu kadar. <clears throat> Hint uygarlığına gelince, arkadaşlar Hint uygarlığı da aynı Mısır'da olduğu gibi Mısır nasıl Nil Nehri etrafında şekillenmiş bir uygarlıksa bu da Indus Nehri etrafında şekillenmiş bir uygarlık. Sümerler'de nasıl site dediğimiz şehir devletleri varsa burada raca dediğimiz prenslikler var. Yani merkezi otoriteleri, siyasi birlikleri yok ve bunların dinsel kitapları da Veda. Hinduizm, Brahmanizm ve Hinduizm gibi dinler yayılmış. Bunların kutsal kitapları Veda adını verilen, Veda dediğimiz kutsal kitaplardır ve biz bunların tarihini buradan öğreniyoruz. Hintlilerin bilime en büyük katkısı sıfırı bulmaları. Sıfırı ilk defa bulan uygarlık e, Hintlilerdir ama sıfırı matematiksel işlemlerde kullanan Harezmi olacaktır. Yani Müslümanlar olacaktır. Ayrıca Hintliler on tabanlı matematik sistemini bulmuşlardır. Diğer bir özellik de şudur. Hint deyince aklımıza kast sistemi gelir. Kast sistemine göre toplumsal sınıflar vardır. Ve o toplumsal sınıflarda meslek babadan oğula geçer. Kastın en önemli özelliği budur. Meslek babadan oğula geçer. Her grup kendi içinde örgütlenir. Asla gruplar arası geçiş yoktur. Evlilik yoktur. Mahalleleri, lokantaları, otelleri, bunların çarşıları, pazarları ayrıdır. Tabii böyle bir sistemin olması ortak bir kültürün ortaya çıkmasını, ortak bir Hint ulusunun doğmasını engellemiştir. Şeyler ne? Sınıflar ne? Brahmanizm, din adamları, Kişatriyalar soylu askerler, <coughs> Vaisyalar tüccar, çiftçiler, Südralar, şu Vaisyalar, Südralar ise daha çok arkadaşlar zanaatkarlar, ve işçilerden oluşur. Bu sistemin dışına atılanlara da biz parya deriz. Parya kastın bir sınıfı değildir, kastın dışında olanlara denilir. O zaman Brahmanlar, Kşatriyalar, Vaisyalar ve Südralar kastın gruplarıdır. Ee, sosyal statüyü belirler. Bu eşitliğin oluşmasını, bir Hint ulusunun oluşmasını, ortak bir bilincin oluşmasını engellemiştir deriz. Arkadaşlar Çin uygarlığına gelince Çin'de merkezi otorite son derece güçlüdür. Neden? Çünkü Çin'de hükümdar Tanrı'nın oğlu olarak görülmüştür. Tanrı'nın oğlu. Şeyde nasıldı? Mısır'da Tanrı Kral. Tanrı Kral varsa otorite son derece güçlü. Tüm araziler kral adına ekiliyor. Onun malı doğal olarak özel mülkiyet gelişmemiş. Burada da hemen hemen aynı mantık var. Tanrı'nın oğlu ve merkezi otorite son derece güçlü ve burada yaygın dinler Konfüçyanizm, Taoizm ve Budizm'dir ki Hint uygarlığını oluşturan e, temel din Konfüçyüsçülük, Konfüçyanizm felsefesi olmuştur. Arkadaşlar Çin deyince aklımıza biliyorsunuz İpek yolu, İpek ticareti ve tarım gelir bulunmuş olduğu coğrafyadan dolayı ve Çin e, mimari deyince de aklımıza Çin Seddi gelir. Çin Seddi'ni Çinliler çevre uygarlıkların özellikle Türklerin saldırılarına karşı korunmak amacıyla yapmışlardır. Milattan önce iki yüz on dört gibi yıllarda inşa etmişler bunu. Teoman dönemine denk gelir Hunlarda. Ayrıca bunların Budist tapınakları var. Bilirsiniz Budist tapınakları böyle katlı katlı yapılardır. Çin mimarisinin en güzel örnekleri deyince Budist tapınakları ve Çin Seddi akla gelir. Bizi ilgilendiren kısım şudur aslında. Çin'in dünya medeniyetine katkısı nedir? Barut, pusula, kağıt ve matbaadır. Barutun Avrupa'da kullanılması feodaliteyi yıkacaktır. Pusulanın kullanılması coğrafi keşifleri başlatacaktır. Matbaa ve kağıdın kullanılması ilk önce Rönesans, sonra ise reform hareketlerini başlatacaktır. Bu bağlantılarımı da unutmuyorsunuz. Dünya tarihinde ilk defa güneş lekelerini Galile'den önce bulanlar Çinlilerdir. Ayrıca geleneksel tıbbın önemli bir unsuru olan akupunktur tedavisini Çinliler bulmuştur. Arkadaşlar Doğu Akdeniz uygarlıkları deyince aklımıza iki tane uygarlık gelir. Doğu Akdeniz şurası. Yani Lübnan, Suriye, Filistin toprakları. İlk uygarlık Fenike, daha sonra ise İbrani'di. Fenike deyince aklımıza ne gelecek? Asur deyince ne geliyordu aklımıza? Asur kara kolonici devlette, Fenike ise deniz kolonici devlettir ki tarihin ilk deniz kolonici devleti Fenikelilerdir. O yüzden Fenikeliler tarihin ilk uzman denizcileri olarak kabul edilir. Bu bizim birinci bilgimiz. İkinci bilgi de şu: Fenike ile Fenike'nin ünlü bir kolonisi vardır. Tunus'ta Kartaca. Kartaca ile Roma arasında Pön Savaşları yapılır. Pön Savaşları'yla Roma Kartaca'yı alır ki bu tarihin en meşhur savaşlarından bir tanesidir. Bunu da unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Bir yerinize bir yere not edin yani. Pön Savaşları, Peloponnes Savaşları, Aktium Savaşı, Kades Savaşı ilk çağın meşhur savaşlarıdır.
Fenike deyince aklımıza bir şey daha gelecek. O da şu. Arkadaşlar nerede o? Nereye yazdım onu? Önceden söylemiştim galiba. O yüzden burada yer vermemişim. Fenike deyince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Alfabe. Tarihte ilk defa alfabeyi kullananlar ve bulanlar Fenikelilerdir. Bu alfabeyi Fenike geliştirdi, şey Roma geliştirdi ve bugün kullandığımız Latin alfabesi ortaya çıktı. Ticaret deyince e, ilk çağın tüccar toplulukları dört tanedir. Asur, Mezopotamya uygarlığı, Fenike şimdi gördük. Arkadaşlar Soğut İran'da ortaya çıkan bir topluluktur. Daha çok Orta Çağ'da gelişmiştir. Lidya ise Anadolu, Anadolu'daki tüccar topluluktur. O zaman ilk çağın dört tane tüccar topluluğu var. Bu da sorulabilecek bir sorudur. Asur, Fenike, Lidya, Soğut. Mesela Hititler tüccar bir topluluk değildir. Urartular değildir. Frikler değildir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bu tarz soru sorup araya bunları yerleştirebilirler. İbrani'ye gelince arkadaşlar İbraniler neydi? E, tek tanrılı inanışın ortaya çıktığı yerde. Yani ilk defa tek tanrılı inanış İbranilerde ortaya çıktı. Yani Musevilik, diğer bir ifadeyle arkadaşlar Yahudilik ortaya çıktı. Ki şu çok önemli değil. Hazreti Davut tarafından kurulmuş bir uygarlıktır. Ve ilk defa ilahi hukuk kuralları, yani Allah'ın indirdiği hukuk kuralları ilk defa İbranilerde ortaya çıkmıştır diyoruz. İlk defa hukuk kurallarını Sümerler buldu. Bunu geliştiren e, Babiller oldu. Son halini veren Roma oldu ama ilahi hukuk kurallarını ortaya çıkaranlar ise İbraniler oldu dedik şimdi. Anadolu uygarlıklarını bırakalım. E, onu üçüncü partımızda görelim.